Para cebim görünce de hoşlandığım kıza açıldım. Dedim ben seni tanımak istiyorum. İnsan birbirini tatilde tanır. Seninle beraber Bodrum'a gidelim mi? Kız da aa sen öyle Bodrum'a gider misin dedi. <laughs> Dedim. Ayda bir kere gidip Bodrum'a ayağımı suya değdirmesem rahat edemem dedim. Kıza bu konuşmayı yapmadan önce hayatımda ne her ay yani bir kere gitmiştim sadece Bodrum'a. O da şöyle gitmiştik. Bizim mahalleden bir çocuk garsonluk işine girdi. Bir ay sonra bize telgraf çekti. İnanılmaz derecede orta yaş İskoç kadını geldi. Biz artık baş edemiyoruz. Çıkın gelin dedi. Biz de mahalleden arkadaşlarla kamyon tutup kasasına binip gittik. Bir gittik. Orta yaş kadın dediği 70-75 yaş arası teyzeler. Lan oğlum dedim bunlar neresi orta yaş? Arkadaş şey dedi. İskoçya'da ömür uzun bunlar orta yaş sayılıyor orada. Ne yapacağız oğlum? Ya dedi bunları alın dam olarak kullanın. Mekana girdikten sonra istediğiniz gibi takılabilirsiniz dedi. İyi dedim kam teyzem kam gel. Bara da giriyoruz kapıdaki adam bunlar nasıl dam dedi. Dedim bunlar kıdemli kademeli dam. Bunlar dam değil bunlar madam.